Kovalar, yükselen kovalardan söz etmek istiyorum şimdi. Yayına yeni girenler hatırlatmak istiyorum. İki video bu. İkinci videomuz, ikinci canlı yayınımız. İlk canlı yayınımızda öz burçlara göre konuştum. Bu yükselen burçlara göre ve benim yükselen burçlarla ilgili bugüne kadar yaptığım ilk canlı yayın. Öyle haftalık, aylık vesaire demedim. 12 tane horoskop çıkardım. Her yükselen burca göre tüm gezegenleri de yerleştirdim. O nedenle doyurucu ve uzun vadede kullanacağınız yorumlar, lütfen sonrasında da izleyin, not alın. Programı kaçıran yakınlarınıza da önerin ki yayınımızı izlesinler. Gerçekten piyasada böylesine geniş kapsamlı yükselen burcunuza göre yayınlar yapılmadı. Yükselen kovalar. Yükselen kovalar yaklaşık bir aydır çok sertler. Her şeye kızıyorsunuz. Kızıyorsunuz bir de ama benim hatam yok, üstüme geldi ama o lafı söyledi ama bunu söyledi. İnsanlar her zaman hepimizin üstüne gelebilir. Önemli olan sakin olmak. Kimseyi düzeltemeyiz ama sadece kendimizi düzeltebiliriz. Yükselen kovalar bir süredir gerçekten her şeye kızıyorsunuz. Tahammül gücünüz azaldı. Yıllarca sabrettiniz. Tepki vermeniz gereken yerde tepki vermediniz. Şimdi hepsini birden çıkarmak istiyorsunuz. Yok öyle. Lütfen sakin olmaya çalışın. Negatif enerjiniz kendinize zarar dokunabilir. Bir yerlere çarparsınız elinizi kolunuzu veya işte masaya yumruk, kapıya cama. Hiç anlamam bunda. Eşya kırmayı, eşya fırlatmayı, duvara yumruk atmayı, canınıza yazık. Sakin olun, duş alın, nefes alın, toprağa dokunun. Hiçbir şey yapmıyorsanız sayı sayın. O anın geçmesine önem verin. Çünkü yükselen kovalar çok sinirlisiniz. Kabul edin, negatif enerji sizde. Sakin olmanın yollarını aramaya çalışın. Parasal konuda yükselen kovalar uzun yıllardır sıkıntılı günler yaşadılar. Onlar çok emek verdi ama hiç emek vermeyen, onlardan daha vasıfsız olan insanların çok kazandığını, ilerlediğini gördüler. Kendileri zarara uğradı. Şu 15 gün yine maddi anlamda biraz dikkat edin. Temkinli davranın. Özellikle de acitasyonla sizden yardım isteyenlere karşı bir araştırın bakalım. Her şeye balıklama atlamamaya çalışın. Kardeşleri olan yükselen kovalar ve kardeşleriyle sorun yaşayan yükselen kovalar sorunlarını giderme fırsatı bulacak. Şiron şifalandırmaya geldi. Kardeş sorunları ortadan kalkacak. Üstelik de bu yakın süreçte kardeşlerle alakalı haberleşmeler ve barış adımları gündeme gelecek. Dördüncü evinizde yaşanacak yükselen kovalar yeni ay enerjisi.
Bir ev alımı, taşınma, satın alma veya kiralama gibi durumlar gündeme gelebilir. Ama uzun vadede de muhit değişikliği yapacaksınız. Onu da söyleyeyim. Yükselen kovalar, aşksızım, hayatıma kimse girmiyor, kimse yok diyen yükselen kovalar, kapınızı aşka açın. Aşk kapınızı çalmak üzere. İşte evden çıkamıyoruz ki nereden olacak demeyin. Aşk kapınızı çalacak, aşka adım atacaksınız. Aşk sizi güzelleştirecek. Evet, Oğlak Burcu'nda 12. evde Jüpiter var, Plüto var, Satürn geri dönecek. Düşmanlıklardan çok zarar gördünüz yükselen kovalar yıllardır. Dost dediğiniz, el uzattığınız, emek verdiğiniz, ekmek verdiğiniz insanlar geldi gözünüzü oydu. Bu devam edecek, bir süre daha devam edecek. Ama sonra şifalanacaksınız. Nasıl şifalanacaksınız? Allah size sizin duymak istediğiniz veya yapmak istediğiniz ama yapamadığınız şeyleri söyletecek güzel insanları da getirecek hayatınıza. Ve düşmanlardan ders alarak az dost, az insan deyip düşmanlıklardan da ders alarak daha sağlam, daha emin ilerlemeye başlayacaksınız.